Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize dil bilgisi çalışmalarımız ile devam edeceğiz. Daha önce de e, gördüğümüz bir konudur. Türkçe kitabımızda bu konu geldiğinde size yine anlatmıştım. Bugün ise yeni aldığımız dil bilgisi küçük çizgili defterimize bu sayfaları gördüğünüz şekilde yazıyoruz, okuyoruz ve yazıyoruz. Öncelikle cümlenin ne olduğunu, cümlenin diğer bir adının da tümce olduğunu biliyoruz. Buradan cümlenin ne olduğunu ve cümleleri nasıl bulduğumuzu birlikte göreceğiz. Öncelikle çocuklar defterimizi aldık. Cetvelle kenar çizgimizi çiziyoruz. Buraya tarihimizi, bugünün tarihini koyuyoruz. yirmi beş Mart iki bin yirmi bir günlerden Perşembe. Satırların içerisinde olmasına dikkat ediyoruz. Tarihten sonra bir satır boş, yeni bir satıra, alttaki satıra ortaya gelecek şekilde başlığımı koyuyorum. Başlıkların baş harfleri büyük harf oluyor. Bu şekilde sayfamı tamamladım. Cümle, tümce nedir? Soru sorduğu için ne koyduk sonuna? Soru işareti. Cümlelerin sonuna uygun noktalama işaretleri gelir çocuklar. Eğer soru soruyorsa soru işareti koruz. Bakalım neymiş cümle? Haber, duygu, düşünce ve isteklerimizi tam olarak anlatan sözcük veya sözcük dizilerine cümle, tümce denir. Yani bir duyguyu, bir düşünceyi, bir isteğimizi anlatmak için ne yaparız? Cümle kurarız. Cümleleri nasıl kurarız çocuklar? Sözcükleri yan yana getirerek veya tek bir sözcükten de cümlemiz olabilir. Bu cümlenin e, bir söz dizisinin cümle olabilmesi için mutlaka anlamlı olması gerekir. En önemlisi cümlede odur çocuklar. Cümlenin anlamlı olması gerekiyor ki o e, sözcüklerin tamamlanıp cümle olması için. Yani bize bir şeyi anlatması gerekiyor. Örneklere bakalım çocuklar. Annem pasta yaptı. Burada ne diyor? Annemin pasta yaptığını söylüyor. Evet, anlamlı bir cümle var. Çünkü bana ne olduğunu söylüyor cümlem. Annem pasta yaptı. Evet, anlamlı bir cümle. Cümlem bitti, nokta. Ve çocuklar cümleye başlarken her zaman için büyük harf ile başlıyorum. Cümleye başlarken büyük harfi unutmuyorum. Cümlem bitti. Anlamlı bir cümlenin sonuna da uygun noktalama işareti. Burada uygun olan nokta olduğu için noktayı koyduk.
İkinci örneğime baktığımda kitap, bakın büyük harfle başladı. Çünkü cümleye başlarken büyük harfle başlarız. Kitap okumayı seviyorum. Cümlem bitti, nokta. Burada da bize kitap okumayı sevdiğini söylüyor. Bu da anlamlı. E, bu cümleler anlamlı olduğu için ve tamamlandığı için cümle oluyor. Koştum. Bakın büyük harf başladı. Noktamı koydu. Koştum. Ne yaptığını yine söylüyor. Koştuğunu söylüyor. Koştum. Bu da anlamlı olduğu için cümledir. Daha sonra buraya, bu sayfaya da yine kenar çizgimizi çiziyoruz. Tarih koymamıza gerek yok çocuklar. Çünkü burada zaten dersimize başladığımız için tarihimizi koymuştuk. Dersimize devam ettiğimiz için yeni bir tarihe ihtiyacımız yok. Cümle mi değil mi? Cümle olanlara tik atıyorum, tik koyuyorum. Olmayanlara çarpı koyuyorum. Cümle olup olmadığını nereden anlayacağım? Ne demiştik çocuklar? Bir söz dizisinin cümle olması için mutlaka anlamlı olması ve bir şeyi anlatması gerekiyor. Burada da cümle olup olmadığını okuyarak anlayabilirim. Bakalım. Annem yemek yaptı. Annem yemek yaptı. Annemin ne yaptığını söylüyor. Cümleye nasıl başlamış? Büyük harf. Cümlem tamamlanmış. Uygun noktalama işareti. Noktayı koydu. Evet. Anlamlı olduğu için cümledir. Tik atıyorum. Bardağı alıp. E, büyük harfle başladı ama devamı geldi mi çocuklar? Bardağı alıp ne yaptı? Ne oldu? Tamamlandı mı? Anlamlı mı? Hayır, anlamlı değil, eksik kalmış. Eğer deseydi bardağı alıp su içti veya bardağı alıp kaldırdı. Burada tamamlanmış bir cümle olacaktı. Ama burada cümle değildir. Pasta yedim. Ne söylüyor bize cümle? Pastayı yediğimi. Evet. Burası cümle. Bu şekilde çocuklar buradaki cümlelere bakıp cümle mi değil mi karşılarına tik veya çarpı koyuyoruz.
Daha sonra etkinliğime geçeyim. Dağınık olarak verilen kelimelerden anlamlı cümleler yapalım. Burada karışık, dağınık, sırasız kelimelerim vardır. Kelimelerim yan yana gelerek cümleyi oluşturmam gerekiyor. Ve uygun noktalama işaretini de koymam gerekiyor. Cümleye nasıl başlardık çocuklar? Büyük harf. Hemen bakalım. Kelimelerimin içinde büyük harf bana ipucu verdi. Sağlıklı. Demek ki bunu başa koyuyorum. Sağlıklı. Bakalım, dikkat etmeliyiz beslenmeye. Sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz. Sağlıklı beslenmeye dikkat etmeliyiz olacak cümlem ve sonuna da noktamı koyuyorum. Bu şekilde alttaki etkinliği de yapıyoruz ve altına yazıyoruz. Bu şekilde cümlemizin ne olduğunu, cümleleri nasıl bulduğumuzu birlikte öğrenmiş olduk. Bugünkü dersimiz bu kadar. Tekrardan görüşmek üzere çocuklar.